Ee, evet savunucuları e, normalde aslında çok net bir e, üstünlük olmuş olsaydı çok daha farklı daha pazar geçisinden itibaren ve bugün de çok daha farklı bir takım tezahürler görürdük aslında evet yanlıları da bu sonuçtan çok da fazla böyle büyük bir bunu tezahüratını yapabilme e, durumunda değiller sonuç olarak. Bu şerefli mağlubiyet falan değil, ortada bir mağlubiyet olduğunu açıkçası düşünmüyorum hayırcılar için. Sonuçta bu ülkede normal şartlarda Tayyip Erdoğan gibi Türkiye'de siyaseti en iyi yapan bunu kabul etmek lazım. Bir kişinin kendini ortaya atarak ve devletin tüm imkanlarını kullanarak e, rakiplerinin büyük bir çoğunluğunu bir takım yollarla gazetecileri vesaireleri, siyasetçileri adliye üzerinden devre dışı bırakarak, devlet imkanlarını kullanarak, medyanın büyük bir çoğunluğunu kullanarak, zaten sağcı olan bir ülkede sağ sloganlarla milliyetçiliği tırmandırarak, batı karşıtlığını tırmandırarak yürüttüğü gayri adil bir kampanyada e, alınan sonuç, sonuçta, başkanlık sistemini Türkiye'ye getirecek olabilir. Eyvallah. Bu bir çok önemli bir gelişme. Tabii ki başlı başına. Binali Yıldırım'ın dediği gibi yüzde elliden bir oy fazlasıyla bile bu olabilecekti. Neredeyse bir oy fazlasına yakın e, denebilecek bir rakamla alındı. Tabii ki sonuçta kazandı. Ama bunun üzerinden bir zafer olmadığı e, açık. Öteki taraftan da hayır için bir hezimet olmadığı da çok açık. Ancak İlk andan itibaren Kılıçdaroğlu'nun istifasını istemek vesaire gibi CHP'de çok geldiğimiz bir takım çıkışları görüyoruz. Ee, i̇nsanlar özellikle YSK meselesinde daha aktif, daha hırçın, daha sert olmalarını e, istiyorlar CHP Genel Merkezi'nin. Bu baskı süreceye benziyor. E, ama şunu kabul etmek lazım, gerçekçi olmak lazım. Türkiye'de hukuk diye bir şey yok. Türkiye'de bütün hukuk alanları kapanmış durumda. En son gördüğümüz gazeteci yargılamalarında gördük. Taliye kararlarının ardından karar verenler görevden alınıyor ve başka suçlamalarla insanlar tekrar tutuklanıyor vesaire. Bunu gördük. Yüksek Seçim Kurulu'nun kanuna aykırı olduğu bariz olan bir uygulamayı savunmakta da ne kadar zorlandığını biliyoruz. Ama buradan e, ne çıkar açıkçası çok emin değilim. CHP'nin enerjisini e, tamamen buraya yöneltip enerjisini burada tüketmesi herhalde en çok e, Cumhurbaşkanı Erdoğan isteyeceği bir şeydir. Zaten bugün de başlamış yine e, tencere tava hep aynı hava e, diye e, dalga geçmeye başlamış e, protestolarla ilgili olarak. Ancak e, bence bu referandum sonuçlarının daha derinlikli e, bir tartışması, analizi ve buradaki evet ve hayır oylarının artılarının ve eksilerinin değerlendirilmesi, hepimizin öncelikle yapması gereken e, husustur diye düşünüyorum.